Herkese merhabalar. Akademisyenlere Sor konuşma serimizin bugünkü bölümünde İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü öğretim üyesi Perrin Öğün hocamız bizlerle beraber olacak. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Adımı düzelttim ama tekrar giriş çıkış yaptığım için yinleyin. Perrin Öğün Emre olacaktı.
Öğün Emre, evet.
Evet, öyle. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizinle yayın yaptım. Çok daha iyi oluyorum şu anda.
Oh, ne güzel.
<laughs> Hocam sorularımız var biliyorsunuz. Sorularımıza geçmeden önce sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii, reklamcılık bölümünde öğretim üyesiyim. Lisansım Bilgi Üniversitesi Medya İletişim Sistemleri. Sonra Brüksel'e gittim ve uluslararası politika üzerine master yaptım. Ama tezim de hep iletişim içerikliydi. Sonrasında Marmara Üniversitesi'nde doktora programında işte yeni toplumsal hareketler, internet kullanımı adı altında bir doktora tezini tamamlayarak mezun doktor olmaya hak kazandım. Şimdilerde de Kadir Has Üniversitesi'nde reklamcılık bölümünde çeşitli dersler veriyorum.
Teşekkürler. Hocam dilerseniz sorulara geçelim. Sorumuz şöyle. Kadir Has Reklamcılık Bölümünü öncelikle bize bir anlatabilir misiniz?
Tabii İletişim Fakültesi'nin en köklü bölümlerinden biri. Tabii bu da şöyle bir avantaj sağlıyor. Senelerin bir birikimi var. Aynı zamanda dinamizmine de çok önem veriyoruz. Yani müfredatı sürekli dinamik tutmaya, güncel tutmaya da önem veriyoruz. Bu süre zarfında da ciddi paydaşlarımız var, yol arkadaşlıklarımız var hem sektörde hem mezunlarla hem de part-time hocalarımız. Part-time hocalarımız da profesyonellerden oluşuyor. Ve bizim o müfredatımızı diri, güncel tutmada en büyük destekçilerimiz. Öğrenci odaklıyız. İletişim kanallarımız mecburen açık olmak zorunda. Yenilikçiyiz. Üretime önem veriyoruz. Zaten ileride de bahsedeceğimiz gibi reklamcılık bölümünün mutfağı diyebileceğimiz atölye var. Burada öğrenciler yarışmalara hazırlanıyorlar. Kendi projeleri üzerinde çalışabilme imkanı buluyorlar. Samimi bir ortam kurmaya çalışıyoruz. Yatay iletişime önem veriyoruz. Mezunlarla sürekli irtibat halindeyiz. Bu zaten iletişim fakültesinin genel yapısı bu şekilde. Ve devamlı davetli konuşmacılar, mezunlar, paneller düzenleniyor, öğrenci buluşmaları. Arada eğlenmeyi de unutmuyoruz tabii.
Teşekkürler. Bölüm yapınızı şekillendiren özellikler nelerdir peki?
Biz bölümümüzde uygulamaya çok önem veriyoruz Metehan. Derslerimiz zaten bu yeni çekirdek müfredat ve eğitim modeliyle birlikte artık derslerin içinde de uygulama alanları genişledi. Buna herhalde ileride tekrar değineceğiz. Ama atölye, demin atölyeden bahsettim. Bu atölye ders saatleri dışında aslında öğrenciler için bir agora mekanı. Yani orada tartışabiliyorlar, fikir üretebiliyorlar, projeleri ve yarışmalar için destek alabiliyorlar. Çünkü birçok yarışmaya katılma imkanı tanıyan bir bölümümüz. Broşür, tanıtım broşürü Özellikle de aday öğrencilere kendi web sitemiz, yani kurumsal Kadir Has'ın arayüzünden farklı olarak bir de reklamcılık bölümünün web sitesi var. Bu web sitesinde de atölye çalışmalarının içeriklerinin ve oradan çıkan çıktıların, ödüllerin, öğrencilerin geri bildirimlerine dair birçok, yani arşiv niteliğinde bir yer orası. Oraya göz atmaları kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve yarışma süreçleri aslında sonuca bakmaksızın ki sonuçlarımız gayet iyi. Orada da değineceğiz zaten. Ama yarışma süreci aslında bir öğrenme süreci. Ve öğrencilerimiz için de ciddi verimli oluyor. Çünkü yaptıkları işler sektörün uzmanları tarafından değerlendiriliyor. Ve hepsi bu atölyenin çıktısı olarak söyleyebiliriz. Aynı zamanda araştırma yapıyorlar, yaratıcılıklarını konuşturuyorlar. Konvansiyonel, yani geleneksel medya veya dijital mecralarda medya planlaması hazırlıyorlar. Ve çoğu da ödülle dönüyor. Bu da bizim için büyük bir gurur ve Kadir Has'ın sektördeki temsiliyeti açısından da çok önemli.
Teşekkür ederim. Kadir Has Üniversitesi Reklamcılık Bölümü tercih edilen bölüm. Peki bunun sebebi ne? Neden öğrenciler bu bölüme rağbet ediyorlar?
Az önce bahsettiğim unsurlar çok önemli. Güncel tutulan bir müfredat var. Profesyonellerin desteği var. Sektörle dirsek dirseğe temasımız var. Yarışmalardan elde ettiğimiz başarılar var. Sonuçta sektörün temsilcileri tarafından alkışlanıyor ve ödül alıyor bu gençler. Tabii örnek verecek olursak, örneğin 2018'de Mediaket'te çıkan en yaratıcı 30 isim arasında iki tane mezunumuz vardı. Sonra daha ikinci sınıftayken Kaan Güler adlı bir öğrencimiz yarışmada aldığı birinci özel jüri ödülüyle staj yapma hakkı kazandı bir ajansta. Ve o ajansta da yaz boyunca yaptığı işler Kristal Elma'da karşılık gördü, ödül aldı. Bunlar haber oldu. Bunun gibi sayabileceğimiz çok örnek var. Yeni mezun olan, daha çiçeği burnunda mezunlarımız çok güzel ödüller alıyorlar. Zaten bu sadece mezunlara has bir şey değil. Öğrenciyken de ödül alma, reklamcının o rekabet ortamında kendini gösterme, rüştünü ispatlama, var olma, sektörü tanıma, network sağlama, bütün bunlar da Kadir Has'ın temsilini güçlendiriyor. Mezunlarla paneller düzenlediğimizde de çok güzel geri bildirimler alıyoruz. Özellikle mezunlarımızın kendi içinde oluşturdukları o ağ, network çok önemli ve bunu da okullarına hep samimi bir şekilde yansıtıyorlar. Öğrencileri, okuyan öğrencilerimizle iyi bir ilişki kurmalarını sağlıyoruz. WhatsApp yoluyla, çeşitli sosyal mecralarla, buluşmalarla ve bu deneyim aktarımının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mezun olduktan sonra da birbirine bir destek oluşturuyorlar. Bu da Kadir Has'ın avantajlarından biri. Yani şunu söyleyebilirim, Kadir Has'ın sektörde çok ciddi bir avantajı var reklamcılık bölümünün. CV'ler arasında avantaj sağladığını söyleyebilirim Kadir Has reklam.
Reklam atölyesine değindiniz. Peki tam anlamıyla bu atölye nasıl işliyor ve buradan ödüller çıkıyor? Bu aldığınız ödülleri örnek verecek olursanız neler olur bunlar?
2017 çok verimli bir yıldı. 33 ödülle döndü Kadir Has Üniversitesi'nin hem hocaları hem mezunları ve öğrencilerini de kapsayan çok verimli bir yıldı. Tabii seneden seneye de yarışmaların sayısı değişebiliyor. Türkiye'deki konjonktürel yapı, ekonomik sebeplerden dolayı. Son örnekleri verirsek 2019'da Dilara Su ve Can Awards'ta en iyi açık hava kampanyası ikincilik ödülü vardı. Serkan'la Berkan Reklamcılar Vakfı'nın düzenlediği Çaylaklar Kampı'nda birincilik ödülü aldılar. 2018'de Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması'nda çeşitli dallarda birincilik ödülümüz, ikincilik ödülümüz, jüri özel ödüllerine sahip oldu arkadaşlarım. Bu zaten belli bir sezon ve belli bir dönemde bu yarışmalar açılıyor ve biz gruplar kuruyoruz atölyede. Bunu daha çok atölyenin sorumluları Can hocamız ve Fatih hocamız organize ediyor. Bu süreçte onlarla daha çok muhatap oluyorlar. Ve onların organizasyonunda tabii ki dediğim gibi bu çok ciddi bir öğrenme süreci. Fikirler ortaya atılıyor, beğenilmiyor, tekrar düşünülüyor, önden araştırma yapılıyor, briefler alınıyor, yaratıcı süreç başlıyor, sonra onun medya planlaması. Tüm bu süreçleri değerlendiren bir ortama girmiş oluyorlar. Sahne tozu yutuyorlar. Bu genç yaşta ve daha okurken bu çok önemli bir deneyim. En güncel ödüllerimiz bunlar. Ama bütün o ödül arşivine khastayız.com'dan ulaşabilirler.
Teşekkür ederim. Peki Erasmus ve NYU yurt dışı programları hakkında bilginiz var mı? Varsa bizi aydınlatabilir misiniz?
Evet, bizim Erasmus sorumlumuz Ayşe hocamız ama bildiğim kadarıyla Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde Almanya, Hollanda, İtalya, İspanya, Finlandiya, Polonya ile anlaşmalarımız var. Reklamcılık bölümü olması zorunlu değil. İletişim Fakültesine de müracaat edebiliyor öğrencilerimiz. Ve biz bunu önemsiyoruz çünkü genelde hani ikinci ve üçüncü sınıfta öğrencileri yönlendiriyoruz. Hani Erasmus'a gitmeleri konusunda. Çünkü bir vizyon, deneyim kazandırıyor. Uluslararası bir deneyim. Oradaki hani öz yönetim becerilerinin de farkındalıkları da artmış oluyor. Sadece akademik anlamda değil ama kişisel gelişim anlamında da çok önemli bir süreç. Ve 2-3 öğrencimiz genelde her sene yolluyoruz. Orada da tabii konaklama koşullarını, her şeyini kendileri ayarlamak zorunda. Erasmus'un verdiği bir bütçe var ama o konuda da daha önce gitmiş olan arkadaşlarının deneyimlerini aktardığı bir network ağımız var. Oradan da bu hani Polonya'ya gidecek olanlar nerelerde kalırsa, nerelere giderse ne gibi avantajlardan faydalanır, mobilizasyon, konaklama, yol gibi. Bunların fikir alışverişinin bulunduğu bir ağımız var. Ona yönlendiriyoruz. Erasmus şöyle önemli. Hani okurken belki çok farkında olmuyor öğrenciler ama biz mezunlarla düzenlediğimiz panellerde, ki geçtiğimiz sene 5 tane panel düzenledik. Orada mezunlarımıza sorduğumuz önemli bir soru vardı. Şunu sorduk. Hani sizler ne gibi pişmanlıklarınız var Kadir Has'a dair? Onlar da genelde en büyük pişmanlıkların Erasmus'a gitmemek olduğunu söyledi. Çeşitli sebepler vardı. Her birinin çeşitli sebepleri var elbette ama okurken Erasmus'u göz ardı etmemelerini, onlara çok şey kazandıracaklarını düşünüyorum. O yüzden öğrencileri de olabildiğince yönlendirmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler hocam. Hocam biliyorsunuz yeni bir sistem geliyor okulumuza. Yeni eğitim modeli. Aday öğrencilere, reklamcılığı tercih edecek öğrencilere bu yeni sistemi anlatabilir misiniz? Bir de reklamcılığa ne gibi katkıları olacaktır bu sistemin?
Evet, yani çok ciddi dönüşümler yaşıyoruz. Özellikle dijital anlamda ve Kadir Has Üniversitesi'nin o yeni eğitim modeli aslında bu dönüşümlere karşılık vermeyi hedefliyor. Çünkü dünyada ciddi değişimler oluyor. Artık öğrencilerin bulunduğu kuşağın farklı talepleri var, farklı becerileri var. Sektörün geri dönüşümleri var. Zaten bu yeni eğitim modelini oluştururken de birçok dış paydaştan, mezunlarımızdan, sektörden bilgiler, referanslar alarak aslında bu eğitim modeli oluşturuldu. Geleneksel üniversite modelini aşmaya çalışan, bölümler arasındaki duvarları kaldırmaya çalışan, daha esnek, daha akışkan, hem sektöre hem akademiye yönelik, daha yetkin profesyoneller yetiştirmeyi hedefleyen, aynı zamanda zaten ilk sene dersler itibariyle, yani biyoenformatikten yapay zekaya, algoritmik düşünceden işte insanlık tarihine kadar çok geniş yelpazede, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliğine önem veren ve mülteci krizine dair bilgi sahibi olmaya çalışan, bilgilendirmeye çalışan bir müfredat modeli var. Bunun da üniversitenin önemli bir misyonu olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversite dediğiniz tabii ki yetkin, donanımlı, kaliteli profesyoneller yetiştirmeyi hedefliyor. Ama aslında özünde de iyi insan, iyi yurttaş, farkındalığı yüksek olan, problemleri nitelendirebilen, tartışmaktan gocunmayan ve fikirleri üretebilen, çözüm üretebilen bireyler aslında yetiştirmek önemli bizim için. İletişim Fakültesi'nin müfredatına, diğer fakültelerdeki müfredatlarla birlikte baktığımızda bu yeni eğitim modelinin bize kazandıracağı şey, hocalar artık anlatıcı rolünde değil. Öğrenciler daha aktif roldeler. Bunu da müfredatlardaki modüler sistemle, hocaların mentor olarak kendini konumlandırdığı, öğrencilerin projeler bazında üretmeye çalıştığı, kavramaya çalıştığı sorunları ve çözmeye çalıştığı bir sistem bu. Geleneksel sınav yöntemlerini bertaraf ederek daha katılımcı, daha yenilikçi ölçme ve değerlendirme metotlarında kapsayan bir sistem. Burada da tabii amaç öğrencinin deneyimleyerek öğrenmesi, daha aktif olması. Çünkü artık bilgiye erişimimiz eskisi gibi değil. Yani artık hocalar da öğrenciler de bilgiye erişebiliyorlar. Ama bu bilgiyi işleme ve bilgiden yararlanma sürecini birlikte aktif bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada sadece profesyonel yetkinlikler değil, sosyal sorumluluk, sürdürülebilirlik, demin de söylediğim gibi dünyayı ilgilendiren konulara dair de bazı politikalar, duruşlar ve çözümler üretmeyi de hesaba katan bir yeni eğitim modeli.
Hocam teşekkürler. Son olarak şu soruyu da eklemek istiyorum. Kadir Has'ta veya genel anlamda reklamcılık okumak isteyen adaylara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Biz elimizden geleni onlara sunacağız. Şöyle ki her türlü avantajı, her türlü imkanı sunmaya çalışıyoruz. Demin de anlattığım bu dinamik müfredat yapısı, yeni eğitim modeli, atölyedeki performanslar ve bir şey daha eklemek istiyorum. Yıl sonunda öğrencilerimiz, 4. sınıf öğrencilerimiz bizim gerçek bir vaka üzerinden, gerçek bir ajansın sunduğu bir problem, bir brief üzerinden çalışma yapıyorlar. Ve bunu 2 dönem boyunca kurdukları ekiple birlikte yapıyorlar. Burada da her aşamada aslında ön araştırma ve sonrasında içgörü çıkarma, strateji oluşturma, yaratıcılıklarını konuşturma, medya planlaması, düzenleme aşamalarında da o ajansın profesyonelleri tarafından değerlendirmeye alınıyorlar. Ve senenin sonunda da hem akademik hem de profesyonel bir jürinin karşısına çıkıyorlar ve yaptıkları işler onlar tarafından değerlendiriliyor ve notlanıyor. Bu mezun olmadan böyle bir deneyime sahip olmak müthiş bir kazanç. Çünkü gerçekten sadece bir simülasyon değil, biz gerçek bir işi, gerçek bir deneyimi onlara aktarmış oluyoruz. Dolayısıyla onların yapacakları şey kendilerini yetiştirmek, okusunlar, araştırsınlar, meraklı olsunlar. Sosyal medyada sektörün önemli yayınlarını, profesyonellerini, ajanslarını, isimlerini takip etsinler. Onlarla kontak kursunlar. Bilimi pusula olarak alsınlar. <laughs> Reklamcılık öğrencisinin bakış açısı esnek olmalı, demokratik olmalı. Farklı insanlarla iletişim kursunlar, kalıpları yıksınlar, konfor alanlarından çıksınlar, dünyayı gezsinler.
Sosyal sorumluluk projelerine katılsınlar. Sanat hep hayatlarında olsun. Soru sormayı ihmal etmesinler. Duyarlı, vicdanlı insanlar olsunlar. Rekabette etik olsun. Yani Fransız felsefeci Voltaire'in dediği gibi bahçelerini yetiştirsinler, eksinler. Zaten iyi, donanımlı, kaliteli bir birey olduklarında iyi bir reklamcı olacaklardır.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler Metehan.
Herkese iyi günler diliyoruz. Kendinize çok iyi bakınız.
Evet, başarılar diliyorum bu süreçte. Hoşça kalın.